İşte bizim sahte kanlıcalarımız. Üstten bakıldığında pek anlayamazsınız ama altına bakarsanız, dikkat ettiğinizde şöyle bir sütlenme olduğunu görürsünüz. Onlar bize göre zehirli. Yiyen var mıdır başka yerlerde bilemiyorum. Şu bakın, şu mantarların içerisinde bu gerçek kanlıca. Kendini belli ediyor. İşte bunlar kanlıca değil bakın. Şu gerçek kanlıca. Şurada bir şeyler görünüyor, bakalım. Ormana yeni girdim. Biraz da yokuş çıkıyor tabi. Bir tane var ama bozulmaya başlamış. Kar altında kalmış mantar. Geçen pazar kar vardı köyde. İşte iyi yerlerini alabiliriz mantarın. Bir kısmı bozulmaya başlamış. Kardan dolayı bunlar tabi. Geçen haftadan bu yana. İlk karşıma çıkan mantar bu. Ormanda tabi. Bir tane bulmuşum az önce. O da benim bahçemin yanındaydı. Orada da güzel mantarlar çıkabiliyor ama bu dönemde pek yok. Bakalım, bugün fazla bir umudum yok. En azından birkaç tane mantar göreyim. Şöyle 1-2 kilo bulsam yeter. İşte bu ağaç da yeni yıkılmış. Geçen hafta sağlamdı. Böyle bir manzara yoktu burada. Şurada bir kanlıca gördüm. Genelde büyük çamların olduğu yerlerde mantarlar şu şekilde çıkabiliyorlar. Büyük ve renkleri bu şekilde. Oh, yeterince bozulmuş. Bu şekilde mantarlar bulabiliriz. Fazla bir umudumuz yok. 1-2 kilo çıksa yeterli. Bugün 25 Kasım 2023. İşte kanlıca mantarlarım. Geçen hafta pazar günü kar yağdı. Yine yarından itibaren yine kar görünüyor. İşte manzara bu ya. Hatta şöyle bakın, şu manzaranın güzelliğine bakın. Bir taraftan yağmur çiseliyor. Hava esiyor. Evet, bunlar belki senenin son mantarları olabilir. Bakın bir tane de burada. Bunlar yeni yeni çıkmışlar. Ya geçen hafta çıktılar ya. Kardan sonra çıkmaya başladılar bakın. Çok güzel. Yani şurada bulduğumuz mantarlar bunlara bakın.
Evet. Tam sobanın üzerine koymalık mantar şu bakın. İşte mantarlar. Şunlar da yeterince büyümüş. İşimizi görür. Evet. Bıraksak zaten kar geliyor artık. Bundan sonra mantar olur mu olmaz mı? İki tane aynı tür mantar. Tabii bugün mantarda yalnız değilim. Bu bozulmaya başlamış. Birileri de var buralarda. Aynı zamanda yağmur da başladı. Bakacağız. Dediğim gibi bugün şöyle bir kilo mantar çıkarsam yetecek yani. Buralarda gelmiş insanoğlu. Bir tane de burada varmış. İşte kanlıca. Evet, taşın altında kalmış, çıkmıyor. Evet, güzel bir kanlıca. İşte şu mantarımızı koyalım şöyle sepetimize. Öyle pek öbek öbek mantar yok bu dönemde. Sadece öyle birer ikişer karşımıza çıkarsa çıkabiliyor. Şurada var bir tane. Bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Evet, bu da kurtlanmaya başlamış. Her yıl ormanda toplanamayan binlerce mantar kurtlanıp bozulup gidiyor. İşte havayı görün şöyle. Bakın, kapalı bir hava, yağmurlu. Yağmur da olsa bizim gibi mantar hastaları illa mantara gidecek. Mantarını görecek. Birkaç tane de görsek yeter yani. Mantarcılar için bu bir hastalık. Mantarı görmek, toplamak. Mantarlar genelde böyle görüldüğü gibi şu an tek tek çıkmışlar. Bakın, koskoca kanlıca mantarı. Üzerinde de güzelce su birikmiş. Evet, mantarın kökü çok geride kalmış.
Evet, sağlam sayılır. Ufaktan bir bozulmaya başlamış. Yeterince büyük bir mantar. Bugün bulabileceğim mantarlar işte bu şekilde. Birer ikişer kıyıda köşede kalmış mantarlar. Tabi bugün ormanda rakiplerim de var. Birileri daha vardı. Evet, biraz daha arayacağız mantarımızı. Şurada da çıkmış bozulmuş bir tane bakın. Bırakalım böyle her yıl binlerce mantar icabında ormanda kalıyor. İcabında bulunmadan yağmurlardan, havalardan bozulup gidiyor. Artık şöyle son son geriye kalan mantarları bulmaya çalışacağım. Dediğim gibi bugün rakiplerim var ormanda, fakat ona rağmen yine mantarımızı çıkartacağız. Nasibimizi toplayacağız. İşte bakın bakın şurada da çıkmış. Şöyle kara kanlıcalar sağlam. Şu nasıldır ona bakalım. Bu biraz bozulmaya başlamış. Şunu alabiliriz. Evet, koca mantarı kaldırdım oradan. Bir de şun vardı. Bakın bakın şuna bakın. Evet. Şuradan güzel mantarlar çıkarttım. Görüldüğü gibi nasibimize bugün. Şöyle şu an için sanırım 2 kilo kadar buldum. Bugün hedefim de buydu zaten. Öyle bir fazla bir beklentim yok. Artık mantarlar azalıyor. Çıkan mantarlar toplanıyor tabi. Havalar soğudu, kar yağışları falan. Bu saatten sonra pek mantar beklenmez. Genelde bir tane mantar için çekim yapmak istemiyorum ama şu hoşuma gitti. Bakın şu manzaraya bakın. Şöyle kuş yuvası gibi. Bakın şu güzelliğe. Seviyorum mantarı. İşte mantar bu ya. Bakın şu güzelliğe bakın. Kar yağışının ardından çıkan güzellikler bunlar. İşte bu görüntü. Olay bu ya. Şöyle bir görüntü var mı ya?
Of of of, şunu da çekeceğim, şunu da çekeceğim. Bakın şu güzelliğe. Bakın şu güzelliğe. Bir mantarda olması gereken bütün güzellikler var sanki. Gezegene benziyor bakın. Gezegen gibi daire şey şeklinde çizimleri şeyleri. Bu kara kanlıca tabi. Harika bir mantar. Şu güzelliğe bakın. Şu manzara her şeye değer ya. Ormana gelip de yağmur altında mantar toplamaya değer. Islanmaya değer. Bakın. Evet. İşte kara kanlıca olayı bu. Olayı bu. Alıyorsunuz mantarı. Koyuyorsunuz sepetinize. Garibanın sepeti bu. Bu benim eski sepetim olduğu için. Şu an bu şekilde. Evet, buna da bir tamir bir şeyler yapmamız lazım. İşte birbirinden güzel kanlıcalar. İşte şurada bir şey gördüm. Bakacağım oraya. Uzaktan kanlıcaya benziyor. Büyük olasılıkla da kanlıca. Hemen bunun üzerinden geçtim. O mantarı görmedim bakın. Hemen buradan yoldan geçtim. Şöyle baka baka gittim. Bu mantarı görmedim. Tekrar şu tarafa doğru geldim. Şu iki yolun arasına bakmak istedim. Karşıma şu güzel mantar çıktı işte. İşte manzara bu ya. Şöyle birer ikişer. Hoşuma giden. Şöyle bir tane de mantar olsa çekiyorum. Ama genelde bir iki mantarı çekmiyorum tabi. İşte şurada, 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 şurada bakın şuna bir yaklaşalım. Yaklaşalım. Güzel bir görüntü fakat mantar bozulmaya başlamış. Bakın şöyle bozulmaya başlamış. En az yarısı gitmiş. Sağlam mı da bilemem ama bakıp görelim. Bakın kurtlanmamış ama mantar gitmiş. İyi tarafını alabilir miyiz? Bir bakalım ona. Evet, mantarlar bulunmadığında bu şekilde çürüyüp kurtlanıp gidiyorlar. Mantara gideceksiniz. Mümkün olduğu kadar erken gitmeniz gerekiyor. Bugün biraz geç kaldım. İşte birileri gelmiş, civarda mantar toplamış. Bu bölgede pek mantar çıkartamadım. Aslında buralarda arayacaktım mantarı. Pek mantar çıkartamadım. Şöyle karşıma çıkan tek tük mantarları. Anca bunları kalmış kıyıda köşede onları alıyorum tabi. Buna rağmen yine de tahmin ettiğim kadar şöyle görüldüğü gibi mantar buldum.
Evet, kara kanıcalar iki tane çıkmışlar burada. Şöyle tahmin ettiğim kadar buldum. Daha fazla bulmaya imkan yok. Bu zamanda ancak bu kadar çıkar. Evet, şurada duralım bakalım, bir şeyler var orada. Çok da güzel kanıcaları fakat kar yağışından sonra bozulmaya başlamış. Evet, nasıl kurtlanmış görüyorsunuz. Baya baya kurtlanmış mantar. Evet, hemen hemen işi bitmiş onun. Şu diğerine bakalım. Evet, bu güzel. Güzel. Hatta şurada bir şey var. Bakalım oraya. Sadece şu. Fazla var mı dedim ama sadece şurada var bir tane de koca mantar. Şunun büyüklüğüne bakın. Sağlam mıdır bilemiyorum tabi. Sağlam olması zor ama. Evet, kurtlanmaya başlamış. Kurtlanmış. İyi tarafları var mıdır bakabiliriz. Ama şu mantarlar sağlam olsa da gerçekten güzel bir görüntüydü. Bakın şu miniklere. İki tane orada çıkmış. Yine şöyle bakalım. Yine şuralarda çıkıyorlar. Bakın. Bir tane şurada var. Küçük küçük. Şurada var. İşte bir de şurada varlar bakın. Bakın mantarlara. Sadece şurada, şu alanda 6, 8, 10 tane mantar var. Şurada şu kadar alanda. Bazen böyle karşınıza çeşit çeşit bol miktarda mantarlar çıkıyor. Tabi böyle bol mantar olunca da aradığınız mantarları görmekte zorlanıyorsunuz. Ben şurada bir mantar gördüm. Hatta yanında birkaç tane daha var. Bakın yaklaştıkça ortaya çıkıyorlar. Önce şunu görmüştüm. Hepsi aynı ebatta. 4 tane mantar var. Tamamen etli bakın. Mantarın böyle bu ebatta ve etli olması önemli. Şöyle daha dolgun.
Şöyle koyalım mantarları sepetimize. Bakın şunu da alalım. Gayet güzel. Burada bu mantarları nasıl görmemişlerse artık. Bizim nasibimiz olmuş bunlar. Evet, 4 tane güzel mantar çıktı buradan. Gayet güzel. Şu da kanlıca, bakın bakın. Şimdi fark ettim onu. Bakın bu da kara kanlıca. Evet. Sadece buradan 5 tane mantar çıkarttım. Bir tane de burada, bakın bakın. O 2 tane var. Evet. Güzel mantar çıktı buradan ya. Gayet güzel. Hiç beklemiyordum aslında. Şöyle baksak başka görebilir miyiz? Başka yok gibi. Bakın şurada küçük bir şeyler varmış. Onları görmemiştik burada. Onlar da büyüyecek artık. İşte orada, işte orada bakın. Şu mantara bakın ya. Oh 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 oh. Bir el kadar var yani. Nerede bunun kökü ya? Daha nerede çıkmış bakın. Evet. Evet, yeni yeni bozulmaya başlayacakmıştı. Tam zamanında bulduk mantarı. Sepetim hemen hemen dolmak üzere. Tabi biraz daha mantar istiyor. Daha erken gelseydim sepetimi doldurdum. Hatta birileri olmasaydı buralarda yine sepetimi doldurmuş olurdum. Aslında bugün fazla bir beklentim yoktu. Bulabileceğim mantar 2 kilo, 2 kilo diye düşündüm. Fakat yine de iyi buldum. Şurada da 2 tane var bakın. Yine 3, 4 ve bir bitişik 5 tane mantar var. Yine şurada 2 tane var. Bir tane de burada. Şurada var mı? Başka mantar. İşte bir tane de şurada. Tabii bunlar kanlıcalar. Diğer mantarların yakınlarında çıkmışlar. Hatta bakın şuradakiler daha güzel. Şuradakiler daha güzel. Bakın şu güzelliğe. İşte bunlar alınabilir. Tam külbasılık bunlar, bakın şu mantarlara bakın.
İşte mantar bunlar ya. Önce şunu gördüm. Sonra karşıma şuradaki çıktı. Ve şuradan baktım, şu tarafa bakın. Tam şu. Parmağım ucu buradan belli oluyor mu bilmiyorum. Orada bir mantar var. Yaklaşık bir 10 metre mesafe. Evet, şu gördüğümüz mantarları alalım. Bıraksak olmaz. Bakın nasıl büyümüşler. O kar yağışının ardından gayet güzel. Şu da kara kanlıca yeterince büyümüş. Bakın şuna. Eyvah. Oh oh oh, biraz biraz anca bozulmaya başlamış ama mantar sağlam. Mantar sağlam. Mantarımızı aldık. İki tane mantar aldık buradan. Şimdi diğer mantara doğru gidelim bakın. Yeşil kanlıca. Evet. İşte olay bu. Olay bu. Evet, mantara odaklanacaksınız böyle. Gözünüz alışacak. Bir de mantar olacak tabii görmek için. Evet, burada devam ediyormuş şu mantarlar. Bunları fark ettim. Yoksa görmeden gidecektim. Bakalım kaç tane var. Tam çamurun toprağın altından çıkmışlar. Gübreli toprağın altından. Üzerleri de topraklı topraklı. Bakın şöyle. Bakın şu güzelliklere. Beni şımartan mantarlar. Böyle buldukça daha da çok görmek istiyorsunuz. Gözünüz doymuyor ya. Gözünüz doyacak böyle mantarda. Görmek görmek çok güzel. Bakın şuraya. Sanki mantar ekilmiş resmen böyle. İşte. İşte şöyle son son 2 kilo bulur mu bilir miyim dedim ama kaç 2 kilo sepetim doldu. Şurada da var. Burada da var bir tane. Bunu da alalım. Hatta bir yok, bu başka mantarmıştı. Bakın şu mantarların güzelliğine. Şöyle insan biraz daha bakmak istiyor tabi. Sadece bir tane mantar gördüm orada. 20 tane mantar çıkarttım ya. 20 tane mantar çıktı.
Bazen bir tane mantar buluyorsunuz, bazen iki tane, bazen hiç bulamıyorsunuz. Fakat böyle karşınıza bir sefer güzel bir öbek çıkıyor, bir sıra çıkıyor, böyle bir topluluk mantarı çıkıyor. O da her şeye değiyor yani. Onunla işi doğrultuyorsunuz. Yani burada gördüğüm aslında iki tane mantar. Onlar da yeter. Tabi bunlar da o bulduğum mantarların devamında olan mantarlar. Yeterli. Gayet güzel. Evet. Bakın sepetimiz doldu. Düşürmesek iyi artık. Tabi insan daha da görmek istiyor ya. Böyle mantar bir hastalık bu. Gözümüzün doyması lazım. Karnımız önemli değil.